Edinilen bilgiye göre olay Seyhan ilçesine bağlı Yalmanlı mahallesinde dün meydana geldi. İddiaya göre sulama kanalında köprüden geçen bir kişi çuval içinde ceset gördü. Vatandaş hemen polise haber verdi. Olay yerine gelen ekipler cesedin çıkartılması için sualtı polisine haber verdi. Sualtı polisi kanal içindeki çuvalda bulunan cesedi karaya çıkardı. İlk incelemede şahsın erkek olduğu, boğazından bıçaklanıp ayağına taş bağlanıp sulama kanalına atılarak öldürüldüğü belirlendi. Polis üzerinden kimlik çıkmayan şahsın ismini belirlemek için parmak izi çalışması başlatırken bir taraftan da kayıp başvurularını inceledi. Ceset otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Tek bıçak darbesiyle öldürüldüğü belirlenen şahsın kimliğinin belirlenmesi için Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube'ye bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri cesedin yaş aralığındaki kayıp yakınlarını tek tek çağırdı. Ancak kayıp şahısların yakınları ölen gencin kendi yakınlarının olmadığını belirledi. Bu arada polisin aldığı parmak izi 25 yaşındaki Ali E isimli bir gençle örtüştü. Gencin uyuşturucu kullanmaktan kaydı olduğu öne sürüldü. Cinayet dedektifleri bunun üzerine gencin evine giderek özel okulda matematik öğretmeni olan babayla annesini Adli Tıp Kurumu morguna götürdü. Anne ve baba öldürülen gencin kendi çocukları olduğunu belirledi. Polis bunun üzerine katili bulmak için çalışmayı derinleştirdi. Polis anne ve babayı teşhisin ardından emniyete götürdü. Ayrı ayrı ifadesi alınan baba ve annenin çelişkili ifade vermesi, oğulları için kayıp başvurusunda bulunmamasından dolayı polis şüphelendi. Polis yaptığı çapraz sorguda Ali E'yi babasının uyuşturucu bağımlısı olduğu için yaşadığı tartışma sırasında bıçaklayarak öldürdüğünü belirledi. Polis ayrıca baba oğlunu öldürdükten sonra annesi Adle ile üvey anne ve damatlarının babaya yardım ettiğini tespit etti. Babanın, damadının ve iki eşinin yardımıyla cesedi torbaya koyup ayağına taş bağladıktan sonra çuvala koyup daha sonra da otomobille sulama kanalına götürerek attıklarını tespit etti. Bunun üzerine polis anne, baba, üvey anne ve enişteyi gözaltına aldı. Zanlıların emniyetteki sorgusu devam ederken gencin cenazesi yakınları tarafından Adli Tıp Kurumu morgundan alınıp Küçükoba Mezarlığı'nda toprağa verildi.